Gençlik rüzgarı esmeye devam ediyor tüm hızıyla ve çok önemli bir yerdeyiz. Konumuz dişler ve tabii ki sevgili hocam Hasan Bey'deyiz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ya dişler deyince çok önemli. Hem estetik olarak önemli hem sağlık olarak çok önemli. Neler yapıyorsunuz?
Kesinlikle. Ee, Şimdi bu dönemdeki hastalarımıza çoğunlukla üç tedavi kalemiyle ilerliyoruz. İşte lamine vener yaptığımız hastalarımız var, zirkonyum kaplama yaptığımız hastalarımız var, implant tedavisi yaptığımız hastalarımız var. Ee, Bunları hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz ve hem fonksiyonel açıdan hem de estetik açıdan kendilerine faydalı olabilecek şekilde tedavilerimizi yapıyoruz.
Ya her şeyin başı diş gibi aslında. Hani böyle ben bile e, mesela program sunarken hani şurada mesela bir, diyelim ayrılıklı ayrık bir şey vardır bilmem nedir. Hep şey yapıyordum böyle gülerken yapayım hafif güleyim falan. Yani o insanın yüzüne gelen o koca gülümseme dişlerle bağlantılı.
Kesinlikle. yirmi dört saat, günün yirmi dört saatin her anı kullandığımız bir organımız aslında dişler. Ee, dolayısıyla hani güldüğümüz zaman, yemek yediğimiz zaman bizi mutlu eden her şeyin başı dişten geçiyor.
Hocam peki bir şey soracağım, bu kişisel merakım. Şimdi böyle daha hani üstten yapıştırma gibi olan neydi onun adı?
Lamine venerler, lamine.
Evet ama e, onları ilk yapılmaya başladığında biz de yaptırmıştık. Hatta e, şimdi güleceksiniz, Beyazıt da yaptırmıştı. Canlı yayında biz konuşurken tık diye atıyordu.
Evet.
<laughs> Şimdi öyle bir şey. Şimdi çok ilerledi tabii, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi kullandığımız malzemeler de tabii bu teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bayağı bir değişti. O dönemlerde seramikten yapılıyordu lamine venerler ama dişin yüzeyine yapıştırırken kullanılacak olan yapıştırıcılar olsun, diğer teknikler olsun çok birbirine uyumlu gitmiyordu. Günümüzde artık dişin yapısıyla birebir aynı organik yapıda olan malzemelerden üretiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yani herhangi bir yapıştırıcıya ihtiyaç duymadan dişin yüzeyine direkt dişte herhangi bir aşındırma yapmadan, prepless teknik dediğimiz bir teknikle dişin yüzeyinden hiçbir şekilde kesmeden, aşındırma yapmadan çok rahatlıkla seramik malzemelerle lamine venerleri yapabiliyoruz. Dolayısıyla artık o kırılması, diş düşmesi bunlar hepsi tarihe karıştı.
Vallahi biz erken başlamışız bu işlere hocam. Tekrar o zaman e, bizi de bir elden geçirirsiniz belki diyorum.
Tabii ki memnuniyetle, memnuniyetle.
Ama önce önce bizim <laughs> adaylarımız diyoruz.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum hocam ve Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Özlem Hanım'ın ikinci seans işlemleri başlıyor. Teknoloji burada da devreye giriyor. Planlamanın bu aşamasında özel tasarım yapılıyor. Her şey hazır. Diş hekimi Doktor Hasan Aydilek son aşamaya geçiyor.
Kapatın bakalım. Evet, geçmiş olsun. Özlem Hanım'ın tüm tedavilerini tamamladık. Artık e, diş etleri daha güzel, daha dişleri daha estetik bir hale kavuştu. En azından telaffuz ederken bazı kelimelerde o peltek e, sıkıntıyı, peltek telaffuz bozukluğunu yaşamayacak. Buna ilaveten artık diş sıkma rahatsızlığımız tamamen ortadan kalktığı için bu diş çene kaslarında, özellikle bu bölgedeki çene kaslarında bariz belirgin bir rahatlama hissedecek. Her şeyden önemlisi hiçbir dişini kesmeden, hiçbir dişine zarar vermeden çok güzel bir Hollywood Smile hediye ettik kendisine. İyi günlerde kullanıp bizi hatırlaması dileğiyle geçmiş olsun diyoruz. Özlem Hanım kliniğimize ilk geldiği zaman dişlerinin şekil bozuklukları vardı. Ee, yani ön dişlerinde ufak tefek kırılmalar vardı. Bundan ziyade alt öndeki süt dişleri hala ağızda duruyordu. Alt taraftan dişler sürmemiş. Biz alt ön bölgedeki iki tane dişi, süt dişini hem görüntü açısından da bozuk bir görüntüsü vardı hem de sallanıyorlardı zaten. Bunları çektik ama çektiğimiz zaman oraya implant yapmamız biraz sıkıntılıydı. O yüzden implant yapmadık. Yan taraftaki dişlerle birlikte oraya köprü yapmak durumunda kaldık. Ee, ama bundan daha ziyade en büyük sıkıntımız bizim e, yaptığımız muayenede, muayenede gördük ki e, çok fazla diş sıkması var. Bu diş sıkmaya bağlı olarak da birçok sorun ortaya çıkmış. İşte dişlerin hepsi aynı hizaya gelmiş, ön dişlerde kırılmalar olmuş, arka azı dişlerinde tüberkül dediğimiz azı dişlerin üzerindeki çiğneyici çukurlar tamamen ortadan kaybolmuştu. Ee, ve buradaki maseter kası dediğimiz kaslar kişide belirgin vaziyette ortaya çıkıyordu. Bu da yüz estetiğini de bozan bir durum aslında. E, dişleri sıktığımız zaman bizim buradaki kaslarımızın aşırı şekilde e, atrofiye uğramış, yani çok aşırı şekilde büyümüş olmasından dolayı buradaki e, diş sıkma rahatsızlığı olur. E, genellikle de biz bunu çok basit bir tedaviyle, maseter botoksu adı verilen bir uygulamayla çiğneme kaslarının olduğu yere ufak bir enjeksiyonla çok rahatlıkla tedavi edebiliyoruz. Kendisine ilk önce bu uygulamayı yaptık ki yapacak olduğumuz estetik restorasyonlar da yine aynı şekilde deforme olmasın diye. E, diş sıkma alışkanlığının ortadan kaybolduğuna kanaat getirdikten sonra e, kendisinin yüz fotoğrafları üzerinde kendisinin de isteklerini öngörerek nasıl bir değişiklik yapmamız gerektiğini düşündük. Ve kendisine prepless teknikle e, bir gülüş estetiği yapmayı uygun gördük.
Uzun süreler bunları kullanmasını, mutlu bir şekilde kullanmasını, her kullandıkça da bizi hatırlamasını temenni ediyoruz. Bundan sonraki dönemde de Özlem Hanım'ın özellikle altı ayda bir mutlaka diş hekimi kontrolüne gitmesi gerekiyor. Çünkü geçmişinde diş sıkma problemi olan hastalarda ilerleyen dönemlerde ciddi manada eklem rahatsızlıkları veya diş eti rahatsızlıkları rahatlıkla yaşanabiliyor. Bunların tespiti için mutlaka altı ayda bir diş hekimi kontrolüne sorunu olsa da olmasa da gitmesi gerekmek, gerekiyor.